Aman tanrım, kanka. Kırmızı alarm, büyük bir sorun var.
Ne? Carter başkasıyla mı yoksa?
Daha da kötü.
Anne! Ne yapıyorsun? Neden normal biri olup diğer görevlilerle durmuyorsun?
Çünkü ben diğerleri gibi değilim. Ben havalı bir anneyim. Vay.
Bayan Thompson, anne gibi giyinmeyi reddeden anneler için trend belirleyici olmanız harika. Bu çok cesurca.
Teşekkürler. Gördün mü?
Kesinlikle iğneleme yapıyor.
Hayır, yapmadı. Hadi ama. Şimdi oyun bozanlık yapma. Hadi kalk da biraz dans edelim.
Hayır.
Hadi ama.
Hayır.
Ayaklarımı durduramıyorum. Kızım, harikasın. Devam et kanka.
Bu parti gerçekten çok iyi ya.
Bekle Lainey, bekle. Nereye gidiyorsun? Parti daha yeni başlıyor.
Hayır anne, parti bitti. Hayatım boyunca yetecek kadar utandım.
Eğlenceliydi ha?
Bu üstündeki de neyin nesi böyle?
Hadi ama tatlım. Bütün gençler böyle giyiniyor.
Evet gençler.
<laughs> Dans figürlerimizi görmeliydin. TikTok için videolar çektim. Lainey'nin hoşlandığı çocuğu bile benimle dans ettirdim. Kesin patlayacaklar. Aman tanrım, tatlım.
Hayır. İyiyim.
Sadece boğuluyorum çünkü. Ben bunu gördüm.
Hayır, bu çok utanç verici. Zaten neden görevli olmak zorundaydın ki?
Ya yine tıbbi bir acil durum yaşasaydı?
Anne, yıllardır hiç böyle bir şey yaşamadım.
Bu hoşlandığın çocuk değil mi?
Artık onunla konuşacak bir konun var.
Hayır anne. Hemen şimdi çık dışarı. Odadan hemen çık lütfen.
Ben sadece biricik kızımı düşünüyorum. Bunu neden göremiyor?
Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Ne dersin? Biraz The Office izleyelim mi? Neyse, haftalık öğle yemeklerini hazırlayayım.
Evet, biraz bol tutsan iyi olur. Yaklaşan önemli bir doğum günüm var ve tüm iş arkadaşlarımı da davet ettim.
O rüya. En azından 40'ından büyük göstermiyorum.
Cuma günkü dansta annesini gördün mü?
Okulda tekrar yüzünü gösterebildiği için çok cesur.
Öğle yemeğini unuttun. Akciğerlerinin ihtiyacı olan tüm besinleri alman için bolca brokoli ve ıspanak koydum. Al bakalım.
Dur.
Bayan Thompson, dans pistini domine ettiniz. Gerçekten harikaydı. Aslında kısa bir ders almak isterim.
Oh! Elbette, tabii ki. Acaba bu hareket miydi?
Yoksa bu hareket mi?
Ya da bu hareket, yoksa bu hareket miydi? Ah Lainey, yeşilliklerini yemeyi unutma.
İtiraf etmeliyim ki yoga vallahi tam anlamıyla bir işkence.
Peki neden benimle geliyorsun?
O kadar ekmek mi lazım?
Bu benim ikinci evliliğim. Gerçekten bunu ne olursa olsun yürütmek zorundayım.
O pislik hakkındaki fikrimi biliyorsun.
Gerçekten de çıtayı bu kadar düşürmemen gerekiyor.
Çıtayı düşürdüğüm tek zaman var, o da sadece limbo için geçerli.
Özür dilerim Michael Scott.
Neyse, kusmak için bir tuvalet bulayım.
Neden erkekler yaşlandıkça daha da çekici hale gelirken kadınlar olmuyor?
Olamaz.
Johnny'nin beni genç bir çıtır için terk etmesi an meselesi.
Kes şunu.
Hel.
Seni neyin neşelendireceğini buldum.
Arkadaşlar, kariyer gününe hoş geldiniz. Umarım ödevleriniz yanınızdadır. Laney, sıra sende. Laney, Laney, sıra sende.
Mezun olduktan sonra hedefim bir ilk müdahale ekibinde yer almak. Küçüklüğümden beri.
Bebeğim, tatlım, iyi misin? Sorun ne? Tatlım, aman tanrım, canım.
Herkes can havliyle kaçarken, tehlikenin ta kendisine doğru koşmak için gereken o inanılmaz cesarete ve güce her zaman büyük bir hayranlık duymuşumdur.
Sorun yok bebeğim. İyisin.
Sorun yok. Güvendesin. Yavaş, derin nefes al. Küçük arkadaş derin nefes aldırmakta çok iyidir. O yüzden ona tutunup devam edebilirsin.
Ben.
Nasıl ilk müdahale görevlisi olacaksın? Sadece bir sunum yapmak için bile spreyine ihtiyaç duyuyorsan, muhtemelen birine yardıma giderken yolda astım krizi geçirirsin.
Macy, şimdi Lainey'den özür dile.
Dürüst olduğum için çok üzgünüm, Lainey.
Gözüm birini gördü, hem de çok güzel birini.
Ateşli.
Bilmiyorum. Oh. Biliyor musun, Lane bu elbisenin bana fazla genç işi kaçtığını düşünebilir. En iyisi önce ona bir sorayım.
Ne oldu?
Malum kişiden FaceTime geliyor.
Tahmin edeyim. Annenden. <laughs> Tüm yeşilliklerini yemeyi unutma. En iyisini anne bilir.
Tahmin edeyim.
Hala danstaki olaya kızgın.
O zamandan beri sadece onun yanında olmak istedim.
Bebeğim, iyi misin? Sorun ne tatlım? Tanrım.
Helikopter anne olmamak zor. Dansta görevli olmak istememin bütün sebebi buydu.
Seni anlıyorum canım. Sadece şunu unutma ki bazen sevgi sıkı sıkı tutunmakla ilgili değildir. Aksine daha çok serbest bırakmaktır. O artık bir ergen.
Bırak kız büyüsün.
Bay, bu elbiseyi alacak mısınız?
Bilmiyorum. Çok beğendim ama hemen kocama danışmam lazım.
Tabii ki.
Hadi ama Bridget, lütfen. Sen ciddi misin? Kimi kandırmaya çalıştığını zannediyorsun?
O elbiseyi taşıyamayacağını biliyorsun. Hey, o elbiseye hayır diyoruz.
Tamam, onu dinleme.
Bu senin doğum günün için ve canın ne istiyorsa onu giyeceksin. Hı?
Hey, Lainey, sunumunun gerçekten harika olduğunu söylemek istedim. Ayrıca bence harika bir ilk müdahale görevlisi de olacaksın.
Aman tanrım. Bence bu çocuk senden kesin hoşlanıyor.
Belki de küçük oyun buluşmanız için annenden sana göz kulak olmasını istemelisin.
İyi misin canım? Yemeğe hiç dokunmadın, pek iştahın yok gibi.
Sırada ne var, kaşıkla yedirmek mi?
Hayır, sadece iyi misin merak ettim.
İyiyim.
Tamam, sadece sakin kalabilir miyiz? Yine astımının tutmasını istemiyorum. Aklıma gelmişken spreyini yenilemek gerekiyor mu?
Hayır, gerekmiyor. Gerekseydi de sana söylerdim. Tamam mı? Bir şey imzalaman gerekiyor. Hemen döneceğim.
Asistanın neden bu kadar geç saatte arıyor?
İş yüzünden başka neden arayacak ki?
Aynadaki halinizden memnun değil misiniz? Kendi yansımanızda daha özgüvenli hissetmek istiyorsanız, tamamen ücretsiz bir danışmanlık için hemen bugün bir randevu ayarlayın.
Bu tam olarak ne işe yarıyor?
Kariyer dersim için bir ilk müdahale görevlisine eşlik edeceğim.
Hayır, senin durumunda olmaz.
Ne? Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu bilmiyor musun sen? Aynı havalar neydi? Ne oldu?
Doğum günüme kadar sizce tamamen iyileşmiş olur muyum?
Elbette, biraz morarma olabilir ama endişelenmeyin. Ufak bir makyajla kolayca kapatılabilecek bir şey olacaktır.
Peki, tamamdır, anladım. Peki, tüm bu işlemlerin toplam maliyeti ne kadar tutacak?
Oldukça basit. Buyurun.
Hemen bir kocama danışmam gerekiyor.
Tamam.
İşteyim. FaceTime yapıp duramam. Yüzündeki ne?
Estetik cerrahın ofisindeyim ve doğum günüm için birkaç küçük rötuş yaptırabilir miyim diye merak ediyordum.
Ne kadar?
Sadece yani sanırım 10 binle 20 bin arasında bir yerlerde bir şey.
Kusura bakma. Bridget bu doğum günü yüzünden resmen aklını kaçırmak üzere.
Bütün ofisi davet ettiğim parti bu mu? Ben hala davetiyemi bekliyorum.
Bri, neden ağlıyorsun?
Pislik Johnny yine ne yaptı?
Bir şey yok.
Nereye gidiyorsan rotanı değiştir ve orada benimle buluş.
Teşekkürler. Lainey, izin kağıdın nerede?
Dur tahmin edeyim. Anneciği küçük değerli bebeğinin canının yanmasını istemedi mi? Hoşça kal.
Ne düşünüyorsun?
Ah, ay.
Bilmiyorum. Sence biraz abartılı mı?
Çok mu?
Doğru kıyafetle bu mümkün değil.
İşte. Bu senin doğum günün. Ne istersen onu giyeceksin. Vay canına, harika görünüyorsun.
50 yaşında ama harika.
30'undan bir gün bile büyük durmuyorsun. Herkes bekliyor.
Geldiğiniz için teşekkürler. Merhaba. Seni gördüğüme sevindim.
Vay, 50 yaş ergeni de buradaymış.
Pardon, hemen kocamla şöyle bir iki laf etmem lazım.
Bunun çok cesurca bir davranış olduğunu söylemek istiyorum. 50 yaşını böyle açıkça kutlayıp parti vermen çok cesurca. Ben yapamazdım. Tebrikler.
Rebecca'nın davetli listesinde olacağını
Bütün ofisi davet ettim. O da ofiste çalıştığı için burada.
Merhaba.
Teşekkürler. Gelebildiğine sevindim.
Hadi içeri gel, içeri gel.
Anne.
Kendi yaşında arkadaşlara ihtiyacın olduğunu düşündüm, davet ettim.
Hayır, bana sürpriz yapmanı istemiyorum ve arkadaşlarımla konuşmanı istemiyorum ve hayatıma karışmanı istemiyorum.
Her şey yolunda mı?
Johnny'yi gördün mü?
Sanırım çalışma odasına girdi.
Johnny?
Anne, lütfen sadece.
Hey. Kusura bakma, sadece iyi misin diye bakmak istedim. Beni gördüğüne üzüldün gibi geldi.
Hayır, ondan değil. Sadece annemle ben son zamanlarda biraz fikir ayrılığı yaşıyoruz da. Ah.
Seni buraya davet ettiği için üzgünüm.
Hayır, dürüstçe davet ettiğine sevindim çünkü. Okul dışında seni görmek güzel. Her şey yolunda mı?
Merak etme, hemen geri döneceğim.
Canım, senin burada ne işin var şimdi?
Doğum gününde ağlayan anneme bakmayacak mıyım? Yanlış anlama, izin kağıdımı imzalamadığın için hala üzgünüm. Diğer şeylerin yanı sıra.
Seni güvende tutmak istedim. Anlamıyorsun. Bak.
Seni ilk kez kollarıma aldığım o anı hala dün gibi hatırlıyorum.
Ve seni her zaman gözüm gibi koruyacağıma söz verdim.
Ama sonra 8 yaşımdayken olanlar...
Sana karşı başarısız olduğum gibi hissediyorum.
Tatlım, neyin var?
Ve küçük kızımı kaybedeceğimi sandım.
Anlıyor musun? O zamandan beri hep böyle.
Bak, anlıyorum ama...
Anlamadığım şey şu, neden bir an bu kadar aşırı korumacı bir anneye dönüşüp sonraki an bambaşka biri gibi oluyorsun? Havalı bir anneyim. Ben öyle sıradan annelerden değilim. Just söyle. Neler oluyor?
Bunu nasıl yaparsın?
Ama sen bunu bana nasıl yaparsın? Bunu tam da benim doğum günümde mi yapıyorsun?
Biliyorum, biliyorum. Ama aynada kendini hiç gördün mü, Bridget? 100 yaşına merdiven dayadın.
Ne bekliyorsun? Kendine iyi baksaydın başka yere bakmazdım.
Aman tanrım. Ah, gerçekten çok üzgünüm. Gel buraya.
O gerçekten tam bir insan müsveddesi. Ona nasıl katlanıyorsun?
Çünkü onu seviyorum.
Ama yavaş yavaş fark etmeye başlıyorum ki sevgi aslında daha azmış.
Bir şeylere sıkı sıkıya tutunmakla ve aslında daha çok
bırakmakla ilgiliymiş.
Birden fazla anlamda.
Gösterge panelinde Dwight Schrute biblosu olması çok havalı. Annem o diziye takıntılıdır.
Öyle mi? Annenin zevki çok iyiymiş.
501. Yanan bir bina var.
500 bir dinlemede yola çıkıyorum. Seni bırakacak zaman yok. O yüzden benimle gelmek zorundasın şimdi. Dinle, araçta kalacağına söz vermelisin. Tamam mı? Okay? Ben gidiyorum. Sen burada kalıyorsun. Tamam mı?
İmdat.
Hayır.
Buradayım. Hemen yanındayım tatlım.
Küçük arkadaşını getirdim.
Haklıydın. Bu işe uygun değilim. Bak. Onu kurtaramadım.
Selam.
Ne? Aman tanrım, inanamıyorum. O.
Vay canına. Gerçekten o.
Küçük kızımı kurtaran sensin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Süper kahramanım.
Senin için küçük bir hediye.
Öyle mi?
Hayatımı kurtaran kişi bana bunu verdi. Ben de senin yaşlarındaydım.
Aman tanrım, ona iyi bakacağım.
Hayatımı kurtardın.
Bu bugünkü cesaretin için.
Dean, seni annem Bridget'le tanıştırmak istiyorum. Yeni bekar annemle.
Lainey.
Memnun oldum.
Selam.